Ndombele Fenerbahçe'ye geliyor. Altay Bayındır krizi. Fenerbahçe, Ndombele transferinde de mutlu sona çok yakın. Transferi bitirmek isteyen Sarı Lacivertliler, İngiliz ekibi Tottenham'a yaptığı teklifi yükseltti. Fenerbahçe yönetimi, Ada Kulübü'ne on milyon euroluk bir teklif hazırladı. Bu bonservis bedeline transferin sonuçlanacağına kesin gözüyle bakılıyor. Altay Bayındır krizi. Yeni sezona önemli transfer hamleleriyle adım atan Fenerbahçe'de Altay Bayındır'ın yaşadığı moral motivasyonu kaybı ve form düşüklüğü endişe verici boyuta ulaştı. Çıkışları, yer tutuşları, topu oyuna sokuşu eleştirilen, yediği gollerde ise hatalı bulunan genç kalecinin gelen bu ağır eleştiri bombardımanından oldukça kötü etkilendiği, Maribor ve Gaziantep maçlarında bir kez daha su yüzüne çıktı. Stada gelen ve sosyal medya üzerinden paylaşımlar yapan taraftarların her maç artan yoğun tepkisi genç kalecinin taraftarla arasındaki bağın iyice kopmasına neden oldu. Geçtiğimiz sezon teknik direktör Jorge Jesus'un oynattığı üçlü defans sisteminde kritik hatalar yaparak taraftar tepkisini yoğun biçimde almaya başlayan Altay Bayındır, sezonun son bölümünde de bel fıtığı ameliyatı olarak kaleyi İrfan Can Eğribayat'a teslim etmişti. Sakatlığı nedeniyle altmış yedi gün takımdan uzak kalan ve bu süreçte on beş resmi maçı kaçıran yirmi beş yaşındaki eldiven yeni sezonla birlikte kalesini devraldı. UEFA Konferans Ligi'nde Zimbru ile oynanan iki karşılaşmada rakip sadece bir isabetli şut atabilirken Altay bu mücadelelerde kalesini gole kapadı. Sonraki turda Maribor'un üç isabetli şutundan biri, ligde de Gaziantep'in tek isabetli şutu gol olarak tabelaya yansıdı. Altay ligde yediği golle de eleştiri aldı. iki bir kazanılan Gaziantep maçının sonlarında Samet ile yaşadığı anlaşmazlık nedeniyle konuk takım korner kazanırken tribünler Altay'a tepki gösterdi. Yeni sezonda yönetimin takıma yaptığı önemli transferler, taraftarların yabancı kaleci isteğini de körükleyince iki aydır dillerden düşmeyen Dominik Livakovic söylentilerinin de genç kalecide adeta bir moral yıkımına sebep olduğu netleşti. Sarı lacivertlilerde teknik direktör İsmail Kartal, Altay'ı tamamen kaybetmemek için ona hem UEFA Konferans Ligi'nde hem de Süper Lig'de formayı uzatmaya devam etse de taraftarların, yabancı kaleci alınsın ve İrfan Can Eğribayat'ı oynat baskısı giderek artıyor.